Ayıp değil mi lan arkadan vuruyorsun? Aa, bu da arkadan vurdu. Oğlum seni yakalayacağım. Aha vurdum. Gelen mesaj var mı? Yok. Bir daha. Sen de aşağı git. Bir daha vur diyecektim ki öldü.
Don't step out onto the bow. It'll break off.
But we need to lose that harpoon. Watch your left!
Belki önemli bir şey vardır. Yavrular babamın renk saldırına karşı çok zayıf. Sen şuna geç. Bir şey daha geldi. Yarattığım buzlu nefes saldırını engelleyebilir. Yarattığın. Yarattığın değil. Yaratığın buzlu nefes saldırısını engelleyebilir. Menzili dışına çıkabilir ya da kaçırabiliriz. İsabet ederse babamı dondurup saldırıda karşı savunmasız bırakabilir. Daha başıma gelmedi. Aklıma geldi ya. Hep bütün yetenekleri açtık mı? Arkada açmadığım yetenekler vardı. Sevabını onları da açıvereyim bari. Ek bonus olanlar nasıl gözüküyor? Şunda vardı mesela. Ha, ek bonus can. Sende de bir şey vardı ama ha, açmışım hepsini. Bu da gitti. Para paradır topla. Ben hep kuvvete bastım aslında ya. Can niye bu kadar az kaldı onu şey yapamadım. Can eksi 36 bunu takınca.
Can veren bir bu var. Sende ne var? Bu da can veriyormuş ama 9 veriyormuş. O da şeyden dolayıdır. Yok değilmiş. Sende ne var? Bu da can veriyormuş aslında. Haznelere git çıkar bakayım bir. Can verenimiz var mı? Şuraya bakayım. Bu 4 veriyor. Ama buna kuşanamıyorum. Ha pardon, bu takılıymış herhalde. Yo değil. Başka bir tanesine takılı o zaman. Yanma hasarını arttırır. 40 yılda bir yakıyoruz yansın onda da. Bu hasarın direncini geç. Yanma hasarını %25 arttırır. Bak 2 tane oldu. 40 yapıyor ama bir şey olmaz. Bakıyorum şu an gelen mesaj yok. Geriye kaldı tılsım. Bunlar da savunma verdiği için görmezden geliyorum. Can az olması normal. Ters tarafa gidiyormuşum. Zıpkın bu tarafta. Sök bakayım. O direkt ön tarafı söküyor. Yani adı üstünde uçan gemi. Ön taraf olması da olur.
It is time, my son.
Vakti geldi oğlum, Zeus'muş.
Look around at what you have done.
Gençliğim be. <laughs> Çocuğun ağzı açık kaldı.
Come on, we gotta go!
You saw.
There's no time, look!
Ups. Hani burada ateş yanmıyordu?
I have a plan! Jump!
Çocuğa bak be. Atlama rahatlığına bakar mısın?
Girişe kadar geldik.
That was your plan? You're both cracked!
<laughs> İkiniz de kafayı sıyırmışsınız. Gökyüzünden aşağı atlamak.
We are leaving this realm. Now!
Şimdi ayrılmak bu taraftan mı?
As long as we didn't wreck our way back.
Adam şimdi dışarı dönük. Dünyacının oraya gelmişiz. Bakayım bu nereye gidiyor? Tamam. Sandık varmış. Buraya bakmamışız.
I think this is where Odin brought all his best clues about Jotunheim.
Tüm isteklere bonus. Hayır demem. Neredeydi? Zırhta mıydı? Şu en sonuncuyu çıkarabilirim. Ya da bu kalsın. Bunun ikileri biliyorum hiç olmazsa. Sende ne var? Yanma hasarını %15 arttırır. Diğerinde de %15 yazıyor. O yüzden onu geç. Bundan bir tane daha olacak bende ama. Herhalde onu da bir yerde kuşanmışız da diyeceğim. Burada gözükmüyor. Geç. Sende ne var? Buydu. Her şeye veren oydu. Savunmayı arttıran geç. Dolum süresi şans. Can olan bir tane varmış. Onu da kullanmışım zaten. Bu kalsın. Bir dakika, yanma hasarını diğer tarafta yükseltmiştim. O yüzden buz direncine gerek yok. Ah, bu kalsın. Canım bayağı azaldığında runik yükselten. Geç. Şimdi çıkalım. Tek yön burası zaten. Ya da ben görmedim.
What is this place?
This is Odin's. I'd recognize his atrocious taste anyway.
Burası Odin'in.
Look at that! It's the missing panel about Tyr.
Zeus'tan kurtulduk. O kayıp şey bu.
Odin must have stolen it. But why?
He always has his reasons.
Sağ üstte bizim simgemiz var. Daha doğrusu bizim değil, şeyin.
Might I have a look? Well, this is most unexpected.
Why? What does it mean?
I haven't the foggiest. Isn't that unexpected?
Head.
Look, clearly that's Tyr. Traveling somehow.